Kur'an-ı Kerim öğrenmeye ne zaman geldin? Kaç? iki bin yirmi yılında geldim, yeni geldim. Çok yavaş, önce çok heyecanlıydım. Kur'an-ı Kerim'i yavaş yavaş öğrenmeye başladım, alıştım. Sonra öğrendim. Arkadaşlarımla beraber çok seviyorum Kur'an-ı Kerim öğrenmeyi. Önce anlamıyordum. Sonra yavaş yavaş öğrenmeye başladım.
Gaziantep'te işitme engellilere yönelik Kur'an kursuna katılan altmış üç yaşındaki Necla Yazıcıoğlu, gösterdiği azimle Kur'an-ı Kerim'i yalnızca bir ayda öğrenmenin mutluluğunu yaşadı. Her gün kursa düzenli katılan Yazıcıoğlu, işaret diliyle Kur'an okumayı başardı. Eğitmeni Kifayet Ateş, yaşına rağmen büyük bir gayretle bir ayda Kur'an'ı öğrendi, dedi.
Necla Hanım iki bin yirmide geldi, ilkokul mezunu. Ondan sonra süreçte hep böyle bir Kur'an-ı Kerim öğrenmek istemiş ama kendine yönelik yapılan bir Kur'an kursu duymamış, yokmuş. Buranın açıldığını öğrendi. iki bin yirmide geldi. Çok heyecanlıydı. Öğrenemem mi, öğrenir miyim diye aslında merak da ediyordu. Çünkü okuma yazması da zayıf Necla Hanım'ın. Ama azmetti. Çok kısa bir zamanda yaşına rağmen bir ayda Kur'an-ı Kerim'i öğrendi. Her gün, her sabah hiç sektir, yani hiç şey yapmadan, ara vermeden iki bin yirmi yılından itibaren Kur'an-ı Kerim'e geliyor. Çok mutlu olduğunu, Kur'an-ı Kerim'i öğrendiği zaman çok canı sıkıldığında, hayatında olumsuz şeyler olduğunda bile Kur'an-ı Kerim'i açıp okumanın kendini çok rahatlattığını söylüyor. Şimdi öğrenmiş olmanın vermiş olduğu mutluluğu yaşıyor ve bize de bunu ifade ediyor. Kur'an kursunun olması, işitme engellilere yönelik bir Kur'an kursunun olması onun için çok önemli bir şey olduğunu ifade ediyor ve bunu da bizimle paylaşıyor. Şu an artık Kur'an-ı Kerim'i çok güzel bir şekilde okuyor, alıştı, kendi devam ediyor, ezber yapmaya çalışıyor. Bu onun için çok önemli olduğunu ifade ediyor bize.